Namaz tarihi bir namaz. Nereden anlaşılıyor? Mesela Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetleri burada okuyalım. Hazreti İbrahim oğlunu annesi Hacer'le beraber Mekke'ye bıraktığı zaman açtı ellerini. İbrahim suresi otuz yedinci ayeti kerimede bildirildiği gibi şöyle diyordu. Ben soyumdan bir bölümünü namazı kılmaları için, altını çizerim, namazı kılmaları için senin kutsal evinin yanında gayri zizer'in, tarıma elverişsiz bir vadiye bıraktım demiş. <laughs> Ziraatsız, tarıma da elverişsiz, güzel bir tercüme. Yine Hazreti İbrahim meşhur bir duası var. Biz de namazlarımızda bunu okuyoruz. Ey Rabbim, beni ve çocuklarımı namazı kılanlardan eyle. Rabbi ic'alni mukîmes salâ ve zürriyeti. Kimin bu dua? Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Beni namaz kılanlardan eyle ve zürriyetimi de diyor. Demek ki namaz biliniyor. Namaz emredilen bir ibadet. Yine Hazreti İbrahim'in fazladan bir bağış olarak İshak ve Yakup'un verildiği bildirildikten sonra bütün bunlara iyilik yapmanın, namazı kılmanın, zekatı vermenin vahyedildiğini yine Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Enbiya suresi yetmiş iki yetmiş üç. Yine Lokman suresinde Lokman oğluna nasihat ediyor. Yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği emret ve kötülükten vazgeçirmeye çalış ve başına gelenlere sabret. E bütün bunlar kararlılıkla yapılmaya değer işlerdir. Büyük işlerdir. Bunun için sabre değer yani, sabret. Demek ki namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten vazgeçirmeye çalış, başına gelen musibetlere de sabret. Bu da bir başka peygamber. Lokman Aleyhisselam peygamber midir yoksa bir hakim, bir veli kul mudur? Her ne kadar şüpheliyse de Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ondan bahsediyor. Demek ki namazı biliyorlar, namazı emrediyorlar. Hazreti Meryem'e olan deminki ayet okumuştuk. Ey Meryem, bütün kalbini Rabbine bağlan, secde et ve rükû edenlerle birlikte rükû et. O mescitte, adandığı mescitte. Yine ileride Kur'an-ı Kerim'i bir başka ayetlerinde namazı terk etmenin cezası anlatılırken bir kısım nesillerden bahsediyorlar. O ayetler Meryem suresi elli dokuzuncu ve altmışıncı ayet-i kerimeler. Önce bir kısım peygamberler anlatılıyor ve arkasından deniliyor ki sayfa iki yüz kırk altının son cümlesi arkadaşlar. Son satırı. Onlardan sonra öyle bir nesil geldi ki o peygamberlerden sonra namazı bıraktılar.
Bizim için gerekli olan yer burası. O anlatılan peygamberlerden sonra bir nesil geldi ki tabi tam tercüme edilemiyor. Arapçada kelimenin ifadesi kötü bir nesil. İyi nesil ifade eden kelimeyle kötü nesli ifade eden kelime farklıdır. Okunuş farkı var yani. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Halfun başka, halefun başka. Kötü bir nesil geldi ki neden kötü? Namazı bıraktılar. Heva ve heveslerine uydular. Onlar bu taşkınlıklarının cezasını yakında görecekler. Kim bunlar? Peygamber çocuklar. Demek ki peygamber çocuğu olmak, Müslüman olmadıktan, namazı kılmadıktan sonra adama hiçbir fayda vermez. Çağımızda sıkıştığı zaman benim babam da hocaydı, benim babam da hacıydı diyenlerin kulakları çınlasın. Fakat tevbe edip, kötü oldukmuş ama tevbe kapısı açık, tevbe edip iman eden ve salih amel işleyen bunun dışındadır. Bunlar ise cennete girenler ve hiçbir haksızlığa uğratılmayanlar. Vay o namaz kılanların haline ayeti kerimesi geçmişi de belki kapsar Allah'a. Neyse arkadaşlar, buraya kadar gördük ki Kur'an-ı Kerim'de sevgili peygamberimizden evvelki dönemlerde geçen peygamberlerin de o getirmiş oldukları dini mübini İslam'ın içerisinde namaz diye bir ibadet var idi ve fevkalade önemli bir ibadet. Namazın geçmiş ümmetlerde böyle anlatıldığına tarihi delil olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bazı işaretleri var hadis-i şeriflerde. Bunları bırakalım zamanımızda. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İslamiyet geldiği zaman dostu, arkadaşı Cebrail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden tutarak şehir dışına çıkarttı. Akabe civarında bir vadiye götürdü kendisini. Orada topuyla vurduğu yerden bir su fışkırdı. Ve kendisi fışkıran o mübarek sudan bir abdest aldı. Sonra da Peygamberimize aynen benim yaptığımı yap diyerek abdest almasını öğretti. Birlikte iki rekat namaz kıldılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözünün nuru dediği, çok sevdiği bu ibadet tarzı namazı koşa koşa geldi. Yani koşa koşa sevinç ifadesidir burada. Yoksa ağırbaşlı gitmişti. <laughs> Hazreti Hatice annemizi aldı. Aynen oraya götürdü. Ona da abdest almasını öğretti. Namaz kılmasını öğretti. Müslümanlar böyle bir müddet farz olmadan bu namazı kıldılar. Güneş doğduktan sonra, güneş battıktan sonra, bazıları bazı rivayetlerde güneş doğmazdan evvel de deniliyor. Ama benim önümdeki hadis-i şerifi buradan size okuyayım.
Hazreti Peygamber sevinçle döndü. Eşiyle birlikte götürdü, ona göre iki rekat namaz kıldı. Evet, şurada yazıyor. İslam'ın ilk yıllarında namaz yalnız sabah güneşin doğmasından önce ve akşam güneşin batmasından sonra olmak üzere ikişer rekat kılınıyordu. Bu ibadetle ruhu hazırlamak, beslemektir. Farz olan değildir. Farz olan ta sonraları Bi'setin on birinci yıllarına doğru değil mi? Efendimizin Medine'ye hicretinden yaklaşık bir buçuk yıl evvel Miraç gecesinde farz kılınmıştır. O zamana kadar Peygamberimiz ve Müslümanlar bu namazı daha çok gizli gizli kıldılar. Gizli kılmalarını da Kur'an-ı Kerim'de yine görüyoruz. Namazında ne yüksek sesle oku ve ne de sesini alçalt. İkisi arasında bir yol ara. İsra suresi yüz onuncu ayeti kerime. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan sesle sabah akşam Rabbini zikret, an, gafillerden olma. Araf suresi iki yüz beş. Peygamberimiz takip ediliyordu, eziyet ve işkenceye tabi tutuluyordu. Müslümanlar namazlarını yüksek sesle onun için okumuyorlardı. Gizli bir sesle, kendilerini duyacakları bir sesle okuyorlardı. Gündüz daha çok ortalıkta, insanların arasında. Bu neden gece açıktan açığa okuyoruz da gündüz gizli okuyoruzun bir hikmeti bu söylenmiş. İnsanlar gece genellikle evlerindedir. Nafile namaz bile cehri kılabilirsiniz. Kendi kendinize yalnız kılıyorsunuz. Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi, tekbirleri açıktan yüksek sesle alabilirsiniz. Canınız öyle iştahlandı, okuyorsunuz. Sesle de okuyabilirsiniz. Ama gündüz namazları cemaatle bile kılsanız gizlidir. Sebebi düşmanlara varlığı bildirmeme olarak zikredilmiş.